Çekim yasası evrensel bir yasadır. Var olan mutlak güçtür. İnsan düşünceleri, kelimeleri, duyguları ve görselleri ile inandığı durumları hayatına çeker. Çekim yasasını bilerek, isteyerek kullanmak demek, kişileri, olayları ve evrendeki her şeyi farkındalığın gücü ile etkileyerek istifade edebileceğiniz hale getirerek hayatınıza çekmek demektir. Çekim yasasını bilerek, isteyerek kullanmak farkındalık isteyen bir olaydır ve nasıl yapılacağı bilinmediği zaman istenilen şeylere ulaşmakta zorluklar yaşanabilir ve çekim yasasına karşı bakış açısı değişebilir. Çekim yasası değişimdir, büyük bir enerjidir. Eğer hayatınızda bir şeylerin eksik olduğunu veya olmadığını düşünüyorsanız, tepeden tırnağa düşüncesel olarak, enerjisel olarak değişime girmek gerekir. Hayata farkındalık gözüyle bakmanız gerekir. Bugüne kadarki çabalarınızla, bugüne kadarki uğraşlarınızla ancak bu kadar oldu diye düşünüyor olabilirsiniz. Şimdi çabalamadan, uğraşmadan, birileri ile, bir şeyler ile savaşa girmeden hayatınıza zenginliği, daha fazla parayı, mutluluğu çekme imkanınız var. Doğru düşünmek ve doğru uygulama yapmak çok önemlidir. Doğru düşünemeyen bir insan uygulamayı doğru yapsa bile iyi sonuçlar alamayabilir. Başına gelen bir olayı sorgulamaya geçerek bunlar başıma neden geldi? Ben böyle düşünmemiştim. Şöyle olsa olmaz mıydı? Böyle olsa daha iyi olmaz mıydı diye kurban psikolojisini oynamaya başlar. Oysa başınıza gelen ve gelecek olan her şey siz istediğiniz için geliyor. Çekim yasası siz bir şey istediğinizde, bir hayal kurduğunuzda onun son halinin sizin istediğiniz olduğunu kabul eder. Kısaca çekim yasası sondan başlar. İşte bu yüzden hayallerinizi çok net ifade etmelisiniz. İsteklerinizde sabit kalmalı ve net olmalısınız. Başınıza gelen bazı durumlara hemen karşı çıkmamak gerekir. Endişe duymamak gerekir. Karşı çıkmak, endişe duymak olayların akışını değiştirecektir. Olmasını istediğiniz veya hayatınıza çekmek istediğiniz bir şeylerin son halini, olmuş halini aklınızda canlandırın. Gerisini akışa bırakın. Mesela 0 kilometre yeni bir araba almak istiyorsunuz. Rengini, modelini, markasını belirttiniz. Böyle bir arabaya sahip olmayı beklerken elinizdeki bir miktar parayla gidip ikinci el araba aldınız diyelim. Eğer aldığınız araba için herhangi bir sebepten dolayı pişmanlık duyarsanız akışı bozmuş olursunuz. O ikinci el arabayı almanızın yüzlerce iyi sebebi olabilir.
Akışı bozduğunuz anda aynı tas aynı hamam olacaktır. Eski düzen devam etmeye başlar. Çekim yasasını bilerek isteyerek kullanmak için olmasını istediğiniz, sahip olmak istediğiniz bir şeye zaten sahipmiş gibi hayal etmek ve onun olduğuna inanmak gerekir. İnanç duygusu çekim yasasında en güçlü duygudur. İstediğiniz bir şeye sahipmiş gibi inanmak için bazı yöntemler vardır. Vizyon panosu, şükür, ajanda vizyonu sık sık tekrar etmek veya olumlamalar, imgeleme yapmak gibi bu yöntemlerle istediğiniz bir şeye sahipmiş gibi inanç elde edebilirsiniz. İnsan yeni öğrendiği bir şeyi, yeni öğrendiği bir konuyu bilincin etkisi ve bilincin ısrarı sayesinde bilinçaltına inanç olarak kazır ve ömür boyu da orada kalır. Bu konuyu bildiğimiz ve farkına vardığımız için biz de sizlere hayatınızda olmasını istediğiniz bazı şeylerin hayalini kurun diyoruz. Ama hayal kurarken oluşuma takılmayın. Nasıl olacak demeyin, kim verecek demeyin, nereden gelecek demeyin. Bazen hayallerinizi siz çekebilirsiniz, bazen de hayalleriniz sizi çekebilir. Mesela bir ev istiyorsunuz. Evin hayalini kurarken detaylar çok önemlidir. Evin muhiti, evin büyüklüğü, evin apartman dairesi mi, müstakil mi olması, evin lüks mü, normal mi olması, o evde oturduğunuzda komşularınızın nasıl insanlar olması, evin kaçıncı katta olması, banyo sayısını, oda sayısını hayalinizde net olarak şekillendirin. Hayalinizde o evi hazır olarak tasarlayın ve hazır olarak da hayalini kurmaya devam edin. O evi nasıl alacağınıza, o eve nasıl ulaşacağınıza asla karışmayın ve düşünmeyin. Çekim yasası sondan başlar dememizin sebebi budur. Siz hayallerinizde net olduğunuzda çekim yasası işlemeye başlar. Sondan geriye doğru olayları, durumları ve kişileri kullanarak geldiği için oluşumu göremezsiniz. Ben ev istedim olmadı, para istedim olmadı gibi düşünceler aklınıza geldiğinde hemen bu düşüncelerden kurtulmanız gerekir. Aksi halde oluşum durur. Hayallere kavuşmanın bir yolu da hayallerinize ihtiyaç hali, ona muhtaçlık duygusu vermemektir. İnsan sahip olduğu bir şeye istek duymaz, öyle değil mi? Ben şu kadar para istedim gelmedi, ben ev istedim olmadı diyerek zaten ona yeterince enerji vererek sahip olamadığınız ortaya çıkıyor. Mesela evinizde bir televizyon varken ikinci bir televizyona ihtiyaç duyabilirsiniz. Bu çok normal. Ama ikinci bir televizyona muhtaç olmazsınız. Sadece olursa iyi olur diye düşünürsünüz. Ve ikinci televizyon için de endişe duymazsınız. Çünkü kullanmakta olduğunuz bir televizyon vardır ve ikinci bir televizyon olması sadece iyi olacaktır.
İşte hayatınızda olmasını istediğiniz bir şey için bu para olabilir, bu ev olabilir, araba olabilir, iş, eş olabilir. Bu istekleriniz için endişe duymadan olmuş gibi kabul etmelisiniz. Bu isteklerinize şu anda sahip olmuş gibi düşünmeli ve hayalini kurmalısınız. Çekim yasası mutlu olduğunuzda ve mutsuz olduğunuzda işlemeye devam eder. Mutsuz olduğunuzda hayatınıza daha çok mutsuz olacağınız olayları çekersiniz. Bir kere mutsuz olduğunuzda, öfkelendiğinizde arka arkaya öfkelenecek ve sinirleneceğiniz durumlar olmuştur. Oysa mutlu olduğunuzda sevgi verirsiniz. Sevgi verdiğinizde sizi sevindirecek ve sizi mutlu edecek olayları yaşamaya başlarsınız. Çekim yasası sizi hedeflerinize götürecek bir binektir. Bilinçaltınız bir arabaysa eğer, onu hareket ettirecek, istediğiniz yere gitmenizi sağlayacak şey de bilinçtir. Yani şofördür. Bilinç duyguları esir aldığında o araba istediğiniz yere değil, bilincin istediği yere gidecektir. Bilincin gitmek istediği yer ise geçmiştir. Duygular bilinci kontrol ettiğinde ise o araba sizin istediğiniz yere gidecektir. Hedeflerinize gidecektir. Hayallerinize gideceksiniz demektir. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.